Hepinize merhabalar. Sihirli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şehriye çorbası yapacağız. İsterseniz tarife geçelim. Tencereme birazcık yağ koydum. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip kavurmaya başlıyorum. Salça kokusu gidene kadar kavuralım. Kavrulduktan sonra kabuklarını soymuş olduğum 3 tane domatesimi doğradım. Onu ekliyorum. Domateslerim püre kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bu şekilde domateslerimizi eritiyoruz. 1 çay bardağı şehriyemizi koyalım. 1 ya da 2 dakika boyunca karıştıralım. Şimdi üzerine 8 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Şehriyelerimizi pişiriyoruz. Karıştıralım. Burada artık şehriyelerim pişti. Piştikten sonra üzerine nane ekliyorum. Naneyi ilk başta koymuyorum. Çorbayı çünkü karartıyor rengini falan. Bir tutam da tuz ekleyelim. Çorbamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.